Merhaba sevgili Yenigün TV izleyenleri. Bugün Kınık'tayız. Yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kınık Belediye Başkan Adayı Sema Bodur'la birlikteyiz. Sema Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle Teşekkür ederiz.
Siz de hoş geldiniz tekrar.
Sizi bir kısaca tanımak isteriz.
Evet, ben doğma büyüme Kınıklıyım. Gördüğünüz, gezmişsinizdir gelirken. Kınık'ta doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul, lise Kınık'ta. Ta ki tayin olup gidinceye kadar Kınık'tan gittik. Onun dışında evet, memur emeklisiyim. Aynı zamanda basketbol antrenörlüğü yaptım. Ama hep ticaretin bir tarafında oldum. Ailem hem çiftçilik hem ticaretle uğraşıyordu. Her zaman ticaretin içindeydik. Sonra da emekli olur olmaz da zaten merkezi Kınık olan iş yerimizi kurduk. Ticarette devam ettik. Evet, buradaki gördüğünüz birçok binayı firmamız yapmıştır. Aynı zamanda da İzmir'de de farklı yerlerde de Ala'da da faaliyetlerimiz devam ediyor.
Şimdi Kınık İzmir'in uzak bir ilçesi ve yan ilçelerine göre, örneğin Bergama'ya göre ya da biraz daha ileri gidersek Menemen'e göre daha fazla ismini duyurabilmiş bir ilçe değil. Burası verimli tarım arazileriyle ünlü bir ilçe. Siz hem tarım hem hayvancılık, hayvancılığa birazdan değinelim ama tarım konusunda Kınık özelinde yapmak istediğiniz projeleri bize anlatabilir misiniz?
Evet. Şöyle ki iyi bir yerden sordunuz. Çok güzel. Şunu düşünüyorum. Kınık çok eski yerleşim merkezi. Bergama'da öyledir ya. Kınık'ta hatta daha bile eskiden deniliyor. Çok eski bir yerleşim merkezi ve bence Kınık hak ettiği değeri bulamamış bir yer. İşte siz de dediniz daha az tanınıyor, daha az biliniyor. Ama böyle bir tarihi olan bir yerin de bir nedeni vardır tabii ki. Ben de aynı fikirdeyim. Bugüne kadar yeterince tanınmamış, yeterince değeri bilinmemiş memleketimin. Ben memleketimin değerini değer katmak için buradayım. Evet, ben çok iyi biliyorum ve ben arkadaşlarımıza da şunu söylüyorum. Diyorum ki bizler çok şanslıyız. Kınık'ta doğmuşuz. Kendimi çok şanslı ediyorum. Siz de öyle hissedin. Aynı zamanda da biz bölgenin en iyi topraklarına sahibiz. Sizin söylediğiniz gibi de. Şimdi en iyi topraklara sahip ilçede, hani bunu siz de söylediniz, en iyi topraklar bizde. Şimdi başka şeyler de var bizim ilçemizde. Sadece verimli topraklarının dışında. Ne var? Bizim aynı zamanda Topraklarımızda maden de var. Şu anda 3 tane maden sahamızda çalışıyor. 4. madenin de arama ruhsatları alındı. 4 tane maden en kısa zamanda, hani dördüncüsü de muhtemelen girer. Böyle bir şansımız da var.
Kömür madeni.
Evet, ve oldukça damarlarının geniş olduğu söylenen, dünyada sayılı olan geniş damarlara sahip bir madenlerimiz var. Peki her ilçede maden var mı bölgemizde? Yok. Bizde var ama. Bu konuda da şanslıyız. Başka ne konuda şanslıyız? Sanayi konusunda da çok şanslıyız. Sanayi, evet bir organize sanayimiz var ve konum olarak Kınık'ın konumu her ne kadar da İzmir'e uzak dense de İzmir'e bir saat otobanla gidiyoruz şu anda. Bir saatte Manisa'da oluyoruz, bir saatte Balıkesir'de oluyoruz. Buradan 2,5 saat Anadolu yakası İstanbul. Doğru mu? Doğru. 2,5 saat. Peki baktığınızda limanlara bakalım. Dikili Limanı 35 dakika, 40 dakika. Çandarlı Limanı hizmete girerse 40-45 dakika. Ala Limanı 45-50 dakika. Alsancak Limanı, İzmir Limanı 1 saat 10 dakika. Yani biz o kadar da kötü bir yerde değiliz. Yani biz de sanayi de çok iyi yerlerde olacak. Bunu göreceksiniz. Bunun için bizler tabii ki organize sanayisiyle, efendim diğer tarımsal sanayilerle ilgili yerimizi alacağız bu piyasada. Adımızdan söz ettireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Evet.
Hayvancılığa girecektim. Büyükbaş hayvancılık çok fazla yok tarıma göre Kınık'ta bildiğim kadarıyla ama küçükbaş hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin ve hayvancıların sütlerini pazarlama noktasında sıkıntıya girdiklerini biliyoruz. Siz bu konuda gerçekleştirmek istediğiniz projeler var mı? O özellikle daha yüksek, Kınık'ın yüksek kesimlerinde yaşayan köylü üreticiye nasıl bir olanak açmayı sağlayacaksınız?
Evet, şimdi tarım ve hayvancılığı ikisini bir arada değerlendirelim hemen hızlıca. Şöyle ki hayvancılıkta, küçükbaş hayvancılığında bizler evet hayvancılık zor ve eskisi gibi bir para kazandırmıyor. Eskiden de çok fazla kazandırdığımız söylenemez ama bunu ne yapacağız? Evet, insanların emeklerinin karşılığını alması gerekiyor. Bu işleri teşvik etmemiz lazım. Dediğim gibi kooperatifleri en kısa zamanda daha önce de söylemiştim, kooperatifleri kurmamız gerekiyor ve biz sütü 1000 TL fazla almamız hayvancılığı çok ciddi bir katkıda bulunmayacaktır. Yine az kazanacaklardır, yine kazanamayacaklardır. Ama ne yapalım? Onu biz şöyle yapalım diyoruz.
Sütü yoğurt yapalım, ayran yapalım, bir markamız olsun. Evet, Kınık'ın bir markası olsun. Kınık bir marka olacak bundan sonra. Bunu ben her yerde söylüyorum. Evet, Kınık'ımız bir marka olacak. Sütüyle, yoğurduyla, peyniriyle. Büyükbaş hayvanında da küçükbaş hayvanından da değerlendirilerek marka olacak. Çiftçilikte de az önce söyledik. Evet, domatesimiz var, biberimiz var, mısırımız var. Peki bunlar için ne yapacağız? Bunlar için de bizler soğuk hava depolarımızla, hallerimizle, efendim ambalaj tesislerimizle, paketleme tesislerimizle, efendim bunlarla ilgili işte kooperatiflerimiz yine bunlarla ilgili çalışmalarını tamamlayacaklar ve oldu oldu, olmadı satabildiğimizi satacağız, satamadığımızı yurt içi yurt dışı pazarlarında kendimizde değerlendireceğiz. Evet, dışarıda tesis kurmuş arkadaşlarımız alacak bir kısmını, onlar değerlendirecek. Biz değerlendireceğiz ama çiftçimizi para kazanır hale getireceğiz bunlarla.
Kınık'a bir marka getireceğiz diyoruz. Belli mi ismi?
Kesinlikle marka olacağız. Ya şöyle mesela Kınık'tan diyebiliriz.
Markanız. Hı hı.
Evet, Kınık'tan yoğurt, tire nasıl evet varsa, Foça yoğurdumuz nasıl varsa onlar gibi bizim de tabii ki ismimiz olacak.
Hı hı. Hı hı.
Kınık başında olacak.
Hı hı.
Kınık'tan her şey Kınık'tan bundan sonra diyeceğiz.
Her şey Kınık'tan. Anladım. Şimdi az önce madenlere değindiniz ya. Şimdi ülkemizde bir yanıyla büyük bir ekolojik yıkımın yaşandığı bir süreç yaşıyoruz. Kınık da yeşiliyle, doğasıyla çok bilinen bir ilçe. Gerek hava kirliliği, gerek işte yeraltı sularının zarar görmesi noktasında sizce bu madenler ne derecede olumsuz etkiler ve bunlar daha fazla açılırsa Kınık verimli tarım arazilerinin kaybına uğrar mı?
Evet.
Siz burada ekoloji örgütlerinin ya da çevre mücadelesi veren insanların yanında kendinizi nasıl pozisyonlandırırsınız?
Şimdi madenlerimiz, biz şanslıyız. Burada böyle güzel madenler var. Ne yapalım, toprak altında mı bırakacağız madenlerimizi, çıkaracağız dağların altında. Zaten dağlık yerlerde şu anda o madenler ovamızda değil. Biz ovamızı çalıştırıyoruz. Zaten ovamızda ekiliyor, biçiliyor. Ama bizim madenlerimiz dağda, biliyorsunuz, gittiniz mi yerini bilmiyorum. Sonuçta oralardan çıkıyor. Hani ovalardan çıkmıyor. Ha, geriye kalan nedir? Kirlilik konusu. Eğer tabii ki bakın ben buraya hep söylüyorum. Kınık benim memleketim olduğu için ben belediye başkanı adayı oldum. Evet, aday adayı oldum ve şimdi de aday oldum. Takdir ettiler. Ama şu var arkadaşlar, benim kırmızı çizgim Kınık ve halkım. Yani ben yatırımcım kim varsa elimden gelenimi Kınık'a yatırım yapacak herkesin hani tüm imkanlarını belediyenin ya da bizlerin verebileceği tüm imkanları önlerine sererim. Yeter ki memleketime gelip yatırım yapsınlar. Ama bu yatırımı yapsınlar fakat Kirlilik konusunda, zarar konusunda, işte insanlarımın zarar göreceği ya da Kınık'ın zarar göreceği yerlerde biz dur demesini biliriz arkadaşlar. Evet, madenimiz eğer bize bir zarar veriyorsa onlar da yaşadıkları, para kazandıkları topraklara zarar vermek istemezler. Biz deriz ki bakın burada bir zararımız var, aman bunu nasıl yapalım, düzeltelim. Muhtemelen onlar da <clears throat> bu ülkede yaşayan insanlar, onlar da eminim çok anlayışlılardır. Hemen onu hallederiz bence, sorun olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Onlar bu konuda bizlere yardımcı olur. Biz de onlara her konuda yardımcı olacağız.
2019'daki seçimlere bir bakalım istiyorum. Şöyle bir durum var Kınık'ta. Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteklendiğini ama yerele baktığımız zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önde bitirdiği bir seçim görüyoruz. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, yerellerde insanlar aday seçerler. Ben tamamen yerel seçimlerde adayların etkili olduğunu düşünüyorum. O dönem o aday desteklenmiş. Bu dönemde şimdi bu aday desteklenecek diye düşünüyorum.
Güçlü olduğunuzu düşünüyorsunuz karşı adayın karşısında.
Öyle duruyor. Anket sonuçları falan bunu gösteriyor.
Hı hı.
Evet, şu anda iyi gidiyoruz.
Kınık'ta bir konut problemi var.
Evet.
Bu bilinen bir durum.
Evet.
Özellikle mevsimlik işçilerin geldiği Poyrazcık mıydı?
Poyracık.
Poyracık'ta kısa zamanlı daha fazla yerleşimlerin olduğu bir ilçe burası. Bu konut krizine dair sizin bir projeniz var mı?
Şimdi konut konusunda kesinlikle hazırlıksız yakalanıyoruz şu anda. Bugün konuta başlamış olsak 2 yılda, 1,5-2 yıl bir konutun imalatı sürer. Yer hazırla, efendim çıkışı falan 2 yıl. Yani 2 yıl konutsuz ne kadar dayanabilir bu Kınık? Ve ben diyorum ki birçok yatırımım olacak bu Kınık'ta. Ve buna rağmen konutumuz şu anda yok diyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Şu anda size desem ki Kınık ya da Poyracık'tan 5 tane kiralık daire bulun, asla bulamazsınız kiralık daire. Peki benim memurlarım, gelen memurlarım, gelen işçilerim, işte madenimiz var, efendim evet memurlarımız var, işte diğer organize canlanacak diyoruz, efendim üniversiteyle ilgili projelerimiz var. Peki nerede kalacak bu insanlar? Onunla ilgili bir çalışma yok. Evet. Ben Kınık'ta inşaat yaptım. Bunun sadece nedeni memurları geri döndürüp buralarda oturmasını sağlamaktı. Onlar olmazsa çünkü bu sefer halk o şeyi kaybetti. O geldiğimde onu fark etmiştim. İlk işim Kınık'ta inşaat başlamaktı. Bunun sadece nedeni işte tekrar memurları, tekrar insanları Kınık'a döndürebilmekti. Ki başarılı da olduk belli bir kısmında ama yeterli değil. Evet, 10 senede TOKİ 200 tane konut yaptı. Bir 10 senede 200 tane daha konut yapsa bu asla yetmez.
Yani işte geçen gün arkadaşlarımız işte TOKİ yapıyor. TOKİ yapacak ama 200 tane yapsın diyelim ki bu bile zor. Bu çünkü deprem bölgesinde oldukça fazla yatırıma ihtiyaç var. Peki bizim şu anda acilen konut üretmemiz gerekiyor. Bu konu, evet, ben şirket olarak artık Kınık'ta inşaat yapmayacağım. Benden, bizim ailemizden kimse de yapmaz. Ama tabii ki bir şekilde belediye bu işlerin içinde olmak zorunda. Çünkü burası rentable bir yer değil. İnsanlar gelip burada çok konut yapmak istemeyecekler. Ama biz belediye olarak bunu gerek kooperatiflerle gerekse bizler bir şekilde şirketlerle destekleyeceğiz. Yani burada konut olmazsa olmazımız. Çünkü insanlara iş imkanı veriyorsunuz. Evet, diyorum ki vereceğim, organizede vereceğim, tarımda vereceğim, efendim maden zaten alacak. Peki barınmayı ne yapacağız? Barınma tüm dünyada sorun olduğu gibi Türkiye Kınık'ta da olacak. Ve barınma için de kolları sıvadık. Bu projelerimiz hemen şeye geçecek zaten. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Konut çok ciddi sorun. Hatta görüldüğünden daha büyük bir sorun. Eğer bir yere yatırım gelecekse öncesinden hazırlığı olur ve konut stoklarınızı gözden geçirirsiniz. Bizim konut stoğumuz sıfır.
Sıfır.
Sıfır konut stoğumuz var ve işin ilginç tarafı konut yapılacak dünya kadar eski yer olmasına rağmen bunlarda uygulama hiçbiri görmediği için şu anda efendim 1 Nisan'da belediye başkanısın, işte efendim hemen bir proje yap dediğinizde hazır olan hiçbir yer yok. Hepsinde uygulama yapılacak. Bunlar 5-6 ay sürecek. En hızlısı 4-5 ay sürecek. Yani ondan sonra ama çok hızlı konut üretimine başlayacağız.
Peki birçok yatırımım, projem var demiştiniz.
Başlatacağız. Evet.
Biraz onlara da değinelim.
Evet, Kınık yıllar önce bir pazar yeri yapılmıştı. Bir kısmı yarım kaldı. Hala o şekilde pazar yerimiz bile yarım duruyor. Ama sağ olsunlar 40-50 yıl önce böyle bir pazar yerini düşünmüşler ve başlamışlar. Bir kısmı var, bir kısmı yok. Yarım bir şekilde duruyor. Evet, güzel bir pazar yerine ihtiyacımız var ama Kınık dokusunu da bozmamamız gerekiyor. Çok meydanda bir yer. Orayı da ya yıkmamız gerekiyor ya canlandırmamız gerekiyor. Biz canlandırmayı seçeceğiz orada çünkü çok sayıda esnaf var. O kadar esnafı hızlıca bir yere yerleştiremeyiz. Öyle bir alanımız yok. Onların hemen revizyonunu yapıp proje şeyi düzelteceğiz. Düzenlemelerini yapıp ilavelerini yapıp orayı hızlıca hayata geçireceğiz. Onun yerine ek pazar yerimiz var. Evet, biraz şeyde kalıyor, altta kalıyor. Üstü yeşil alan olacak, altı. Projelerimiz ayın 4'ünde hem meclis üyeleri tanıtımımız var. 4 Mart pazartesi akşamı proje tanıtımlarımız, meclis üyesi tanıtımımız var. Güzel bir organizasyonla yine burada seçim ofislerimizin olduğu yerde halkımızla buluşacağız. Bunu da sizlere aracılığıyla duyuralım.
Evet, nelerimiz eksik? 110 dönüm bizim sit alanımız var burada. 110 bin metrekare. Bunlarla ilgili koruma amaçlı planları hemen yaptıracağız. Sit olanları yine bizim belediyenin desteğiyle de aynı zamanda Anıtlar Kurulu'yla birlikte tescilli binalarımızı hemen düzenleteceğiz. Bazı yerlerimiz var, çok güzel dokuları var, tarihi dokuları. Onların dokularını koruyarak oraya Kıraathaneler Sokağı, yazlık yine bir hanımız var, yazlık sinema orada. Efendim peynir pazarımız var, yine orada şadırvanlı falan çok güzel bir alan yaratacağım. Biliyorsunuz yani onun dışında otoparklarımız, hemen meydanımız mesela, bizim bir meydanımız yok.
Hı hı.
Meydanımız çok kötü. O meydanı hemen bir meydan projemiz var. Poyracık'ta da var, Kınık'ta da var. Onun dışında yeşil alanlarımız, parklarımız, oyun alanlarımız, anaokullarımız, olmazsa olmazımız anaokulu. Çok sayıda anaokulu projem var. Huzurevi projem var. Bu zaten belediye başkanı olmadan önce bir projem vardı. Hani olmasam da firma olarak yaptıracağımız bir projeydi. Onu şu anda belki yeri konusunda biraz daha artık seçici olacağız. Yer imkanı anlamında. Onlar var. Zaten biliyorsunuz spor tesisleri Gençlik Spor tarafından yapılır. Gençlik merkezimiz yeni yapılmış. Onlar var. Eksik kalanları yine köylerimizde de spor tesisleri anlamında eksik kalan yerleri tamamlatacağız. Eksik olanları alacağız. Her köye gençlik odaları zaten olacak. Onları olmayanı şimdiden başladık. Arkamızdan hemen gidiyoruz. Burası oluşacak. Hızlıca gençlere bir gençlik odası oluşturuyoruz. Ya en çok projelerim gençlerle ilgili olacak. Çünkü bizi onlar temsil edecek. Dediğim gibi şey kısmında, eğitim kısmı biraz bizim zaman gibi değil. Şu anda eğitim oldukça zayıf. Bununla ilgili tabii ki kurslar, etütler, anaokulları buna başlayacağız. Kurslar, etütler en çok destek vereceğimiz şeylerden biri olacak. Yani şunu göreceksiniz. Evet, gerçekten bir kadın eli değecek. Şu Kınık'ı gerçekten bir kadın eli değecek. Bunu inşallah bir dahaki belediye başkanı olduğumda bir röportajla göreceksiniz. Burada her şey efendim yerli yerine oturmuş olarak her şey baktığınızda keyifle bakacağınız. Eski bir binaya da keyifle bakacaksınız. Yeni bir projeye de keyifle bakacaksınız.
Ben basket oynuyorum dediniz ya, o konuda bir şey sormak istiyorum özellikle.
Basketbol antrenörü, evet, emekli.
Gençlerin sosyal tesisleri, örneğin bir kız basket, ya kadın basketbol takımı, kız çocuklarına yönelik böyle bir şey çıkar mı acaba Kınık'tan?
Evet. Şimdi şöyle, sadece gençlik basketbol antrenörü değilim. Aynı zamanda da gençlik spordan emekliyim. Tabii spor benim hayatımın büyük bir bölümünde oldu her zaman. Benim gibi birinin Kınık'ta sporu rahat bırakacağını düşünüyor musunuz? Kınık arkadaşlar spor şehri olacak.
Sporuyla adlandırılacak, anılacak bazı branşlarda. Evet, iyi olan branşları zaten yapar, yani profesyonel bazı branşlar nasıldır? Gider. Yani onlara destek her zaman bulur. Destek bulmayan branşlarda özellikle. Ama kadın basketbolda küçük bir altyapı hemen başlamışlar zaten, onu destekleyeceğim. Kadın ya da erkek fark etmiyor ama bütün branşlar benden tam destek alacaklar bu konuda. Hatta ve hatta şöyle bazı efendim şampiyonaları, bazı branşlarda kınığımızı da alacağız. Yıldızları, atıyorum küçükleri, minikleri, gençleri bazı organizasyonlarda ilçemize de alacağız. Ne olacak? Çocuklarımızı da özendireceğiz. Bu konuda da çalışmalarımıza şimdiden başladık zaten.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun lütfen.
Ben teşekkür ederim. Eklemek istediğimiz bir şey yok. Biz Allah'ın izniyle 1 Nisan'da belediye başkanı olacağız. Ve bunun sadece şunu söyleyeyim. Belediye başkanı olmak istememin tek sebebi memleketim. Bu bazısına göre biraz şeye geliyor ama tuhaf gelebilir ama inanın o kadar çok yapılmadık şey var ki nereden başlayacağımızı, nasıl yapacağımızı inşallah ömrümüz yeter ve biz inşallah çalışmalarımızı istediğimiz gibi sürdürürüz. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, Kınık'ta Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sema Bodur'la birlikteydik. Sizlere Kınık'la ilgili projelerini anlatmasına vesile olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.